Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Hitman iki oyunumuza dostlar, Silent Assassin oyunumuza dostlar devam ediyoruz. Sevgili dostlar, geçen bölüm hatırlarsanız eğer, izlediyseniz daha doğrusu, ee, bir tane general vardı. O generali bir suikast düzenleyerek dostlar öldürmüştük. Şimdi dostlar bakalım yeni bölüme doğru yelken açıyoruz. Mekanımızdayız yine. Hatırlayacağınız üzere. Peder olmasa da. Evet, bakalım bizi yeni bölümde neler bekliyor. Evet, ayağım araca
forty-seven, this is Agency. Diana speaking. We know you've already paid your debt to us by completing that last mission, but we would be extremely grateful if you should choose to continue your work for us.
yeni bir iş var diyor.
Especially since our client is in trouble, and he really likes your style.
Diana.
Here we go, forty-seven.
Bakalım neymiş.
First of all, on behalf of all of us at Agency, thanks for continuing with us to clean up all this mess.
Evet, diyor ki General Makarov'u öldür ve e, mafya bağlantısı Igor Kubasko'yu öldür diyor dostlar.
You are required to return to Saint Petersburg.
Bunlar bildiğin artık şey kurmuşlar.
It seems that your previous assassination really scared the remaining generals.
Igor Kubasko bu.
They have all begun their own investigations into what happened.
General Makarov da yine şu.
Our client is pretty unhappy about this.
Bu şey değil mi lan, az önce ilk geçen iki bölümde e, öldürdüğüm adamın karşısında oturan adam olması lazım.
We need to stop these generals fast. We've received information that one of them, General Makarov, is to meet a local mafia boss to buy some protection and hopefully info on who could have carried out the hit.
Sanırım ona benziyor. Belki de olur. Şu videoyu izleyelim. Bir dakika beklesinler. Evet, şu adam bu.
They have a preferred meeting point in Kirov Park.
Bu Makarov. Evet, Kubasko da geldi.
Nice, secluded, and out in the open. We've got some old spy footage of them meeting previously for your reference.
Bunlar demek ki sık bir şekilde görüşüyorlar.
Our intelligence says they are scheduled to meet in Kirov Park at fourteen hundred hours today, local time. Check your map. They will both be arriving in armored Z I L one one five limos, but in separate motorcades.
Evet, kimin ne oldu anlaşıldı.
Watch out for roadblocks and patrolling guards.
Haritaya bakalım.
You will find your equipment down by the pier.
Water Tower var diyor.
forty-seven, I repeat, intercept the meeting and eliminate both targets.
Başka? Ha, dur. Uzaklaşalım biraz daha. Ha. Şimdi biz buradan geliyoruz. Park burası. Görecekleri yer de burası mı dostlar? Ee, o şeylerin, adamların görüşeceği yerler de orası. Şurada bir şeyimiz varmış. Ona da bakacağız. Herhalde geleceğimiz yerde burası olacak. Bakalım. Evet sevgili dostlar, başlayalım o zaman. Silah falan, sniper'a ihtiyacım yok. Ee, şunu alayım. Bıçak alayım. Şundan alayım. Yeterli bence. Ben de silah almayacağım dostlar. Evet, bu sefer tekneyle geldik.
Yine soğuk bir hava, soğuk bir iklim. Yine Rusya veya Ukrayna. Evet sevgili dostlar, şimdi başlıyoruz. Ee, mekana çıkış yaptık. Şimdi ne var karşımızda? Şöyle haritayı açalım bakalım. Hemen şurada bir ekipmanlarımızın olduğu bir yer var. Bu ortada bir park var. Ee, sağda şurada ee, katedralin orada bir nokta var yine. Yine şurada radyo tower var. Suikast düzenleyeceğimiz noktalar galiba buralar. Düzenleyebileceğimiz daha doğrusu. Ki radyo tower varsa muhtemelen ee, sniper'ımız olması lazım. Ki yüksek ihtimalle şurada sniper vardır bence. Bir de şey söyleyeyim. Ee, evet. E, tüneller var yine. E, kanalizasyon tünelleri var dostlar. E, şehrin altında. Ki şurada araba gelmiş. Araba gidiyor şu an oraya doğru. Şu herif bir gitsin bakayım. Şurada bir şeylerimiz var. Çabuk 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 in aşağı. Heh, tamam. Şimdi dostlar sniper'ımızı aldık. Şeyi aldık. Şimdi hızlıca şeye çıkmak istiyorum. Diğer tarafa gitmek istiyorum. Nasıl yapacağız onu da? Şöyle bakarsak herhalde şu. Şöyle bakayım hemen. Evet, son ikiden ilki. Koş gidelim abi. Şuradan çıktığın anda karşıya geçip sağ taraftan dostlar şu tünel tarafına doğru gideceğiz. Aynen. Hızlı bir şekilde oraya ulaşmam lazım. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Doğru mu gidiyoruz? Evet, doğru gidiyoruz. Hızlanmamız lazım bir yandan da. Şuradan hemen e, içeri gireceğiz. Değil mi? Bakayım, evet doğru. Devam edelim. Toplantı başlamadan yetişmem lazım. Vaktim çok fazla yoktur diye düşünüyorum. Bu taraftan galiba. Evet, buradan da bu tarafa. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım doğru mu? Evet doğru. İlk sağdan içeri girip oradan çıkacağız. Yani şuradan.
Evet. Toplantı başlamak üzere diyor. Evet, şimdi çıkıyoruz yukarı doğru. Hemen şuradan bir bakalım kim var kim yok. Heh. Şurada bir herif var. Başka. İki tane ileride herif var. Kule de şurada. Lan çık çık. Ne yapıyorsun oğlum? Şu silahla bunu temizlemeye çalışacağım. İnşallah bir uyarı uyarı bir şey olmaz. Sakın bana demin bir şey duydum. Adamlar orada. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum. Buraya çıkana kadar akşam olur. Ha, şuradalar, gördüm. Daha şansım var değil mi? Bence vardır. Heh, geliyorlar. Güzel.
Hadi oğlum arka arkaya, şöyle arka arkaya bir güzelce bir gelin bakayım.
Here we go, forty-seven.
İkisi de ölmüş. Süper. Hemen kaçmam lazım şimdi buradan. Hemen tünele. Dostlar tünelden de geldiğimiz noktaya. Oradan da kaçış. Güzel. Öldürdük. İlk seferde olmadı. Ama mermiyi duymadılar galiba. Ne olur ne olmaz aga. Şunu da alalım. Evet. Gayet güzel dostlar. Gidiyoruz şimdi. Geldiğimiz ortadan tekrardan geri gideceğiz. İki tane. Bir general bir de e, mafya bağlantısı. Igor Kubusko mu neydi? Onu öldürdük. Artı bir de Makarov'du galiba. Diğer herifin adıydı da. Onu da temizledik. Ve şimdi buradan kaçmamız lazım. Şimdi de geldiğimiz gibi gideriz mantığıyla. Geldiğimiz noktaya doğru ilerliyorum dostlar. Buradan mıydı? Evet, buradan şuraya çıktık biz. Evet, aynen. Devam ediyorum. Buradan karşıya, buradan bu tarafa. Aynen, doğru rotadayız. Evet, şimdi gidiyoruz. Hemen şurayı çaktırmadan şöyle çıkıp bakıp. Aman, aman dostum sen bir git bakayım şuradan. İçeride adamlar ölmüş. Bunlar hala kapıda böyle dikilmişler. Oo, kimsenin haberi yok. Gayet güzel. Şu herif duracak daha orada. Bu gitsin. Ondan sonra çıkacağım. Çünkü bu kesin alarma düşürebilir bizi.
Evet, gidiyoruz. Kimse görmedi. Teknemiz de hala burada. Ve hadi bana eyvallah. Evet sevgili dostlar, bir bölümün daha sonu. Professional yapmışız. E, ratingimiz gayet güzel olsun. Bizim için ideal. Ee, sevgili dostlar, iki tane e, hedef vardı. Onları öldürdük bu bölümde de. Biri mafya bağlantısı Igor Kubusko mu neydi, öyle bir şeydi. Diğeri de Makarov. General Makarov dostlar. Onu öldürdük. E, radyo kulesine çıktım. Önce ekipmanlarımı aldım. E, bir tane sniper silahımı aldım. Radyo kulesine çıktık ve radyo kulesinden ilgili iki tane herifi parktaki toplantı sırasında ikisini beraber öldürüp dostlar orada işlerini bitirdik ve sonrasında da yine geldiğimiz rotadan aynı şekilde tüneller aracılığıyla, kanalizasyon aracılığıyla dostlar geldiğimiz rotaya çıkıp tekrar teknemizi atlayıp bölgeden uzaklaşıyoruz ve bölümümüzü bu şekilde tamamlamış olduk. Evet sevgili dostlar, tekrardan yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.